Ayşe, bak dışarıda çok güzel bir hava var. Burada da havuz var. Hadi Gül'e banyo yaptıralım ve oyun oynayalım. <laughs> Evet Loli'cim, haklısın. Çok güzel bir hava var dışarıda. O zaman hadi Gül'ün üstünü çıkaralım ve onu havuza sokalım. Ama önce bir bakalım. Su soğuk mu sıcak mı? Yoksa Gül üşümesin. Ama bu su çok soğuk. Ne? Soğuk mu? Heh. Ay. Ay evet, biraz soğukmuş. O yüzden sıcak su koyabiliriz. <laughs> Ayşe. Bak burada sıcak su var. Hadi onu havuza dökelim. Teşekkür ederim Loli'cim. Bakalım şimdi nasıl olmuş. Oy. Evet, şimdi daha iyi. <laughs> O zaman harika. Hadi Gül'ün üzerini değiştirelim. Önce yere bir havlu seriyorum. Gel Gül'cüm. Evet, çıkartıyoruz. Şimdi çamaşırını giyiyoruz. Çantada bir de Gül'ün can simidi var. Hadi bunu da şişirelim. İşte hazır. O zaman doğru havuza. Gülcüm, sana can simitini takalım. Evet. Gel bakalım. Hı? Gül, al sana oyuncak. <laughs> Hadi biraz yıkanalım.
Hem havuzda eğleniyoruz hem de yıkanıp tertemiz oluyoruz. Ayşe, hadi bakalım dolapta ne oyuncaklar varmış, onları da havuza atalım. Tabii ki bakalım Loli'cim. Acaba burada ne var? Aa, Ayşe, koy buraya bakalım. Bir balık ve bir kurbağa var. <laughs> Aa, çok güzel. Ayşe, bunlar plastik oyuncaklar. Onları havuza atabiliriz. Gelin bakalım sizi küçük oyuncaklar. Doğru havuza. Ayşe, acaba başka ne var? Başka ne var? Hadi bakalım. Hmm, acaba hangi gözü açsam? Buna bakalım. İçinde ne varmış? Bak Loli'ciğim. Bu bir itfaiye arabası. Tahta bir oyuncak. Bunu havuza atamayız, öyle değil mi? Evet, doğru Ayşe. Bunu havuza atamayız. Şimdi üçüncü çekmeceye bakalım. Acaba içinde ne var? Ah! Burada çok güzel pembe bir balık varmış. Ayşe, bu balık değil ki. Bu bir yunus. <laughs> Hadi onu havuza atalım. Evet Loli, doğru söylüyorsun. Bu bir yunus. Hadi onu da havuza atalım. Hadi son çekmeceye de bakalım. Ayşe bak, burada da bir şeyler var. O zaman dördüncü ve son çekmecemize bakalım. <laughs> Bu nasıl bir balık böyle? Bir şey daha var içinde. Bu küçük bir domuzcuk. <laughs> Ayşe, o plastik. Ama bu değil. Bunu havuza koyamayız. Ama bunu koyabiliriz. <laughs> Loli'cim, evet, bunu havuza atabiliriz. Bu da plastik bir oyuncak ama bu havuza atılmaz. Çünkü bunun çalışma mekanizması biraz farklı. Bak, bu böyle çalışıyor. Oo, ne kadar ilginç. Ayşe, bu domuzcuğu havuza ben atacağım. <laughs> Çıp, işte gitti. Aferin sana Loli'cim. Aa, Gül sanki biraz üşümeye başlamış. Artık onu havuzdan çıkarsak iyi olacak. Çantadan havlu alalım.
Bir, iki, üç. Üç tane havlumuz var. Acaba hangisini kullansak? Ayşe, mavi havluyu kullanalım. Tamam. Mavi havluyu kullanalım. Onu buraya yazalım. Ama bir havluya daha ihtiyacım var. Çünkü Gül'ü sudan çıkaracağım. Simitten kurtulalım. Gel bakalım. Şimdi seni bir güzel kurulayalım. Ellerini, bacaklarını silelim. Evet. İşte oldu. Biz şimdi odamıza gidiyoruz. Çünkü... Ah, ben biliyorum. Çünkü banyodan sonra çocuklar çok güzel uyur. Aferin Loli, doğru. O zaman görüşürüz.